Selamlar millet, ben Altay. Bugün sizlerle beraber çok garip bir Hitman World of Assassination videosuyla beraberim. Bugün itibariyle yani bir on iki iki bin yirmi beş tarihiyle beraber Eminem, Slim Shady, Hitman World of Assassination'a eklendi ve Hokkaido haritasında Slim Shady'yi öldürmemiz isteniyor bizden. Bugün neden buradayız? Dediğim gibi Slim Shady'yi ortadan kaldıracağız. Peki Slim Shady'yi ortadan kaldırmamızı kim istiyor? Eminem. Eminem kendisini ortadan kaldırmamızı istiyor. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Diyor ki Slim'i bul ve o elemanın kıçına tekmeyi koy ama dikkat et, o senin kıçına tekmeyi koymasın. Şimdi Slim Shady burayı ele geçirmiş durumda. Burayı hatırlıyorsunuzdur belki. Hokkaido burası. Bu hastaneyi ele geçirmiş. Bizde hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz vallahi. Dur bakayım. Şuna baksana, delirmiş abi adam. Merhaba. <laughs>
I'd better go. She.
Ya bak konuşuyor. Silahlandırılmış müzik mi? Doktor Disguise'ına gir diyor. Abi şu elemanda silah mı var? Hmm, ben sana zarar vermeden önce şu elemanı indirmem lazım ama burada platform vardı sanki. İndirmişler mi platformu? Ne olmuş? Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama bu elemanın kılığına girsem şu elemanlar sorun yaratacak. Ben bunu dövsem başıma bela alacağım. Seni bir yere çekmem lazım ama nasıl? Buraya çekebilir miyim seni mesela? Seni buraya gizleyebilirim. Buraya niye giremiyorum? Şu eleman bir terk etse burayı. Evet evet evet. Sen onunla göz göze misin? Seni sessizce şundan indirebilir miyim? Al, bunu düşürdüm. Seni indirdik aşağı. Seni de bayıltmak zorundayım ama oo, kim gördü? Tamam gel. Gel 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 gel. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şunun boynunu kırmam lazım. Tamam. Ben doktorum, açılın. Ben doktorum. Ne olmuş? Elemanın beynini dağıtmışlar. Tamam gidelim. Şimdi e, teste katılacakmışım da. İyi hallettik ha onu görülmeden. Merhabalar. Bura mı test alanı? Hayır. Merhaba. Abi Joker'den biraz sanki esinlenilmiş. Aa, keycard istiyor. Hmm. Bunlar ne lan? Deli mi bunlar? Outlast'tan getirmişler bunları. Merhabalar, girebilir miyim? Oğlum çok kibarlar lan. Sizin kaba olmanız gerekmez mi? Slim Shady, Slim Shady. Merhaba. Eminem bir şey sallıyor da. Hı hı. Bu yoldan mı? Ha. Merhaba. O ne lan? Anahtarı al diyor. Lan o nasıl havada duruyor?
Pop his ass.
Ne oluyor lan?
How we do it?
Oo. Ne oluyor lan?
What the fuck? What is this place?
Ben de anlamadım abi. Evet, bir ev.
Fucking house. And it makes no sense.
O nasıl lan? Oğlum bu nasıl oluyor? Işınlanmayı mı bulmuşlar? Şimdi ben bir alayım. Elemanı da bağlamışlar buraya. Teste katıl diyor da ben sizi indireyim abi ya. Merhabalar. Nasıl yapacağız? Anlamadım şu anda. Sizi mi öldürmem lazım? Nere lan bura? Hayır, yanlış yerdeyim. Ya sizi de öldüreceğim tabii ki de. Hala anlam vermeye çalışıyorum. Yukarı mı çıkacağım? Aa, evet. Yanlış yerdeymişim. Merhaba. Nasılını sorma. Burada bir anda ışınlandım ben.
Oh, I got this kick-ass idea.
Hmm. Eminem.
You just start whining.
Nah, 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 nah.
Women.
Women.
Aa, woman diye dalga geçti ablayla. Yakışıyor mu? Eminem nerede? Hala Eminem'i bekliyoruz ha. Şu mu lan? Şu olabilir mi abi? Yok mu Slim Shady diye biri? Bir dakika, o ne? Bir dakika, o ne? Bir dakika. Bu ne abi? Spray. Hadi ama Eminem nerede kaldı? Merhaba. Ne istiyorsun lan? Silahlandırılmış müzik mi? Abi hadi. Geliyor. Gel gelmiyor. Bu, bu geliyor. Bu kim?
Surprise, motherfucker.
Eminem. Oo, Slim Shady geldi.
See if this brain shit can get y'all to come up with some decent fucking ideas.
I'm ready.
<clears throat>
Hit me.
I propose we do trip hop remixes.
What are you fucking stupid?
No, no, no. I'm sorry, Mister Shady. I'm from Vermont.
And I'm from hell, bitch.
Ne? Ne?
You, the bald one, what you got for me?
Yaptı.
Weaponize, you need a gun.
Oh, for fuck's sake, I know that. But I want people to go insane. I want the world to burn. Now fuck off and don't come back until you study that manual.
Dünyayı yakmak istiyorum diyor.
Got it.
And I thought, he's fucking weaponizing.
Sit your ass down, Doc.
Man, he's such an ass.
Ee, merhabalar.
A lot of education to wear that coat, huh?
Listen, Angel. I don't see your little manual.
Ne gibi bir şey?
Sure, you don't want to upset Mister Shady, do you?
O... Nasıl lan? Ne oluyor oğlum? Ee, bir kılavuz gibi bir şey bulmam lazım ama anahtarımız zaten var.
Find that man.
Burada bir yerde mi? Ne tuhaf bir oda diyor. Bakalım burada mı abi?
Pay attention, forty-seven. Choose carefully which mirror to go through.
Hangi aynadan gideceğine dikkat et. Kaç tane ayna var? Buraya geldiğim ayna. Bu olmaz. Neredeyim lan ben?
Excellent, forty-seven.
Deliliği ortaya çıkaracak ilk adımı attın mı? Öyle bir amacım yoktu. Çok garip yani, bir realiteden çok uzak ama çok sevdim ben bu işi. Burada bir kapı var. Bu kapının arkasını bulmam lazım bence. Bu taraftan bir şey var mı? Yok. Yo, buraya geldim. Buraya geldim biliyorum. Burada da ayna var. Buraya da geldim. Bura zaten geldiğim yer. Ve gene aynı yerdeyim. Acaba burada bir şey var mı? Ya da duvarlarla ilgili bir şey mi? Bunu aynaya atsam ne olur mesela?
forty-seven.
Bir şey olmalı diyor. Kabus gibi bir şey bu diyor. Ama nerede? Sadece bir adet doğru ayna olabilir. O zaman sırayla mı denemem lazım? Bak bu değil. Bu doğru ayna değil, onu biliyorum. Bu da değil. Hayır. Buna da girdik. Aynı yerde dönüp dolaşıyormuş gibi mi hissetmem gerekiyor? Yoksa ben malım ve anlamıyor muyum? Burada bir kapı var, masa var. Burada bir ayna var.
forty-seven, focus.
Oo, her geçtiğimde daha çok sinirleniyor. Dur. Sırasıyla mı geçmem gerekiyor? Bak. Pandora'nın kutusunu açabiliriz. Dikkat et diyor. Bu mu kaldı girmediğim? Delirmeye başladı bak. Buradan geçtim. Aa, çok parlıyor lan bu, kör olacağım. Buradan da geçtim. Aa, her geçtiğimde bir şey gidiyor. Dur bir dakika.
Hı hı. Bir de burayı deneyelim. Aa bak kapı açık.
I was afraid I was losing my mind. But now what?
Buldum. Vallahi buldum. Şimdi buradan çıkmam mı lazım? Aynalar. Ya burası geldiğim yere gitmiyor. Hayır. Karşıyı görebiliyor muyum? Sen öyle bir git.
I could see in here, but
Merhaba.
Only the depths of your dream can.
Kusura bakma. Bunu yapmak zorundaydım.
don't have time.
Uh-oh. Bunu da alalım. Silah olmadan bir ajan ajan değildir. Ama burası nereye çıkıyor? Benim mi gözüm bozuldu yoksa oyunda ışıklar fazla mı parlak? Muhtemelen ikincisi. Oo, merhaba Eminem. Üstümü mü arayacaksınız?
Sir, I'm gonna have to search you.
Şöyle yapsam. Bence görmezsiniz. Güzel güzel güzel. Adam boş yere öldürdük. Silah bir işe yaramadı da. Merhaba. Şu eleman ölmüştü en son. Tamam. Nerede? Kafayı yemeye başladılar.
I hope so. Maybe he'd write a song about brutally murdering me.
Manyak lan. Belki beni vahşice öldürmenin şarkısını yazar. Bu benim hayalim falan diyor da. Sen bilirsin. Onu ben de yazabilirim. Bunu en son diyen elemanın sonu böyle oldu. Ama adam canı sıkıldıkça öldürüyor. Sen de big deal diyorsun ya. Geldi. Psikopat. İdol ya ama bu hal değil. Marshall hali.
Okay, Baldy, you better have something good.
Evet.
High pitch, weaponizing the shepherd tone, continuous droning.
Okay, what more?
Then we inflict misophonia. First, I thought of a tap dripping, but maybe nails scraping a blackboard would be more desirable.
Oh, that's good. You failures can leave. Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Planı beğendim.
We better get started.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım abi.
I knew straight away that you knew. I could see it in your eyes. Those are killer's eyes. You know what I like about mirrors?
Evet.
They reflect reality. And I'm reality, bitch. I want people to face the fucking music and see the world as I do.
Hop.
Huh. That's weird. Fuck.
Evet. Ne oldu?
Fucking push me, bitch.
Beni ittirme lan dedi. Ah, Eminem Slim Shady'yi çekiyor ama Slim Shady yok. O gitti.
Now get the fuck out of there.
Get the fuck out of there. Hemen o ne? Aynadan çıkabiliyor muyum? Vay. Nereye? Hayır, bura olmaz. Alt kattan çıkacağız, dur. Eminem'i kendi haline bıraktık vallahi. Bu kapı mı? Abi burası neresi? Çıkalım. O zaman bir sonraki Hitman World of Assassination videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.